M H P'li başkandan milletin yarısını düşmanlaştıracak sözler. Cumhur İttifakı Allah'ın yolu, muhalif seçmen ise Ebu Cehil. M H P Arnavutköy İlçe Başkanı olan Temel Bedir, yerel seçimlerde Cumhur İttifakı'na Allah'ın yolu, Cumhur İttifakı'na oy vermeyenlerin ise Ebu Cehil'in yolundan gideceğini ifade ederek milletin yarısını düşmanlaştıracak sözler sarf etti. otuz bir Mart tarihinde yapılacak olan yerel seçimlere sadece yirmi yedi gün kaldı. Siyasi partiler ve adaylar sahaya inerek aday ve partileri için vatandaşlardan oy isterken yer yer kötü, ayrıştırıcı davranış ve söylemlerde bulunabiliyor. Gözlerin çevrildiği İstanbul Arnavutköy'de M H P İlçe Başkanı Temel Bedir, vatandaşlardan Cumhur İttifakı'na oy isterken resmen toplumun yarısını ötekileştirdi, düşmanlaştırdı. Konuşmasında Cumhur İttifakı'nın Allah Resulü'nün yolunda olduğunu, Cumhur İttifakı'na oy vermeyenlerin Ebu Cehil'in yolunda olduğunu söyleyen Bedir şu ifadeleri kullandı. Arkadaşlar, biz kimiz biliyor musunuz? Kısacası, biz Allah'ın Resulü Peygamber Efendimizin yanındaki sahabeleriz. Biz kimiz? Biz Selçuklu Devleti'nin ahileriyiz. Biz kimiz? Biz Osmanlı Devleti'nin alpleriyiz. Biz kimiz? Biz Türkiye Cumhuriyeti'nin Mehmetleriyiz. Cumhur İttifakı bu arkadaşlar, dünyada iki yol var, iki yolun biri Allah'ın Resulüne doğru giden yoldur. Diğer yolda Ebu Cehil'e giden yoldur. Tercih sizin, sizler ister Ebu Cehil'in yoluna gideceksiniz, isterse Allah'ın Resulü Peygamber Efendimizin izinden gidersiniz. Biz ülkücüler olarak bizim yolumuz belli. Allah bir peygamber hak kitabımız Kur'an-ı Kerim hedefimiz Turan sloganımız ya Allah Bismillah Allahu Ekber diyen bir hareketin mensuplarıyız, biz Cumhur İttifakı'nın bir parçasıyız. Biz Cumhur İttifakı'nı en yüksek oranda seçeceğiz, bu da bizim sözümüz Genel Başkanımıza. Genel Başkanımızın sözünü kesinlikle yere düşürmeyeceğiz, en yüksek oyu almaya çalışacağız.